Alisyum Psikoloji Merkezi'nin pozitif enerjisini ruhunuzda hissederek keyifli bir sohbet eşliğinde duygularınızı paylaşın. Bilişsel davranışçı terapi, oyun terapisi, aile danışmanlığı, çocuk bilişsel davranışsal terapi ve çocuk testleri hizmetlerinin olumlu sonuçlarını yaşamınıza yansıtın, içsel dünyanıza ışık tutun. Hayat yolculuğunda bilinçli adımlar atmak için gizliliğinize önem veren, güven, anlayış ve psikoloji biliminin temelini esas alan uzman ekibimizle tanışın. Yürüdüğünüz yolda yalnız değilsiniz. Duygularınızın tarafsız destekçisi olmaya biz hazırız. Ya siz? Alisyum.